Galatasaray'ın transfer gündemindeki Mikautadze'yi konuşalım. Futbola Lyon altyapısında başlayan Gürcü oyuncu özellikle 2 yıllığına kiralandı Belçika ekibi Seraing'da ismini duyurdu. 57 maçta attığı 39 golle dikkatleri üzerine çeken Mikautadze Metz'e geri döndü. 2022-23 sezonunda Metz formasıyla 40 maçta 24 gol atıp 9 asist yaptı. Önemli bir potansiyel vaat eden oyuncuya Ajax talip oldu. 16 milyon euroya Ajax'a transfer olan Mikautadze Hollanda'ya uyum sağlamakta zorluk çekti. Yarım sezon kaldığı Ajax'tan devre arası eski kulübü Metz'e kiralık olarak döndü. Yarım sezonda 22 maçta 14 gol atıp 4'te asist yaptı. Bitiriciliği, top tekniği ve özellikle ani hızlanmalarıyla göze çarpan Mikautadze sezon sonunda 13 milyon euroya yeniden Metz kadrosuna katıldı. Böyle bir potansiyelin farkında olan Lyon direkt olarak Metz'ten oyuncuyu 18,5 milyon euroya transfer etti. Bu sezon Lyon formasıyla 21 maça çıkan oyuncu 7 gol kaydetti. Açıkçası Mikautadze'nin Ajax'ta yaşadığı gibi Galatasaray'da bir uyum sorunu yaşayacağını zannetmiyorum. Hem birinci forvet hem de Osimhen'i destekleyecek bir ikinci forvet rolünde Galatasaray'a katkı vereceğini düşünüyorum. 20 milyon euro civarı istenen bonservis bedeli henüz 24 yaşında olan Mikautadze için iyi bir yatırım olabilir.